Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizleri heyecanlı bir oyuna götürmek istiyorum. Finale artık son karşılaşmalar kala. Beyazlarda Magnus Carlsen, siyahlarda Recebov oynuyor. İlk oyunda Magnus Carlsen Recebov siyah taşlarla yenmişti. iki ve üç berabere bitti ve bu son oyun olacak. Eğer Recebov kazanamazsa Recebov'un mutlaka ve mutlaka kazanması gerekiyor ve tiebreak'e götürmesi gerekiyor. İşte bu karşılaşmayı anlatacağım ve en sonunda da totalde e, nasıl bir skor yaptıklarını da sizlerle paylaşacağım. Recebov kazanmak zorunda demiştik. Siyahlarla bu seviyede oyun kazanmak için birazcık açılışı değiştirmek gerekiyor. O yüzden beyazlarda Carlsen E dört oynayınca Recebov burada B altıyı tercih etti. D dört, fil B yedi ve fil D üçün ardından şimdi E altı oynanıyor ve at F üçün ardından da burada D altı hamlesinin oynandığını görüyoruz. Çok pasif oynuyor siyahlar ama en azından konumu karıştırmak istiyorlar. Kısa rok ve normalde aslında beyazların burada hızlıca C dört at C üç oynamasını beklersiniz ama beyazlar kazanmak için oynamadığı için burada hemen merkeze bunu dizdi. Belki sonrasında C üçte merkezi desteklemeye karar verecek. O yüzden çok da fazla kasmıyor burada beyazlar. At D yedi, A dört ve A altının ardından şimdi kale E bire, at G F altı oynandı. E dört piyonu zaten savunuluyor ama at B D ikiden sonra şimdi hem E dörtteki baskıyı tutmuş oluyorsunuz hem de artık atınızı belki de G üç veya E üç karelerine dönmüş olacaksınız. Fil E yedi oynandı. At F bir ve kısa rokun ardından da at G üç oynandı ve burada siyahlar E beş oynamayı tercih ettiler. Tabii ki E beşten sonra belki e, hemen D çarpı E beş alınabilir ama Carlsen burada aslında kazanmaya oynamadığı için e, çok da fazla bu hamlelere girmiyor ve merkezde tekrardan taşlarını kuvvetlendirmek istiyor ve C üç oynuyor burada. D dördü desteklemiş oldu aynı zamanda bu hamleyle. Kale E sekize gitti. Kale E sekizden sonra fil D iki. Fil D ikiden sonra fil F sekize çekiliyor ki ileride at F beş oynanırsa hemen G altı fil G yedi oynamış olsun ve bu atı çektiğinde de belki ileride F beş oynayabilecek ama F beş oynayabilmesi için öncelikle bu filin tekrardan C sekize dönmesi lazım ve G altı fil G yediden sonra bu at ancak buradan gitmeli ki bu at e, belki D yediye dönsün ve F beşi hala hazırlayamıyoruz. Yani birazcık e, sorunlar var ve bu sorunlarla oyunu kazanmak da kolay değil ama dikkat ederseniz Carlsen de aslında kazanmak adına bir hamle yapmıyor. Oyunu sürekli tutmaya çalışıyor. B dört ve şimdi G altı oynandı dediğimiz gibi. Vezir C bire gittikten sonra burada fil G yediye gelindi ve A beş hamlesi oynandı. Eğer burada A beşi alırsanız kale A beşten sonra A altı zayıf bir piyon olarak kalacak. O yüzden B beş oynamayı tercih etti ama B beş oynadıktan sonra da artık burayı açmak birazcık zor gözüküyor. Özellikle ileride bir şekilde D beş kilitlenebilirse eğer e, burada aslında beyazların istediği olmuş olacak. Tek kanatta oynanacak ve tek kanatta da kazanç elde etmek o kadar kolay olmasa gerek.
Fil H altıya gitti. O siyah karelerde şimdi tabii ki eğer alırsanız sorun meydana geliyor. Çünkü ileride at G beş e, ve vezir H yedi tehditleri oluyor. Her ne kadar at burada olsa da bu at buradan kalktığında vezir H yediden mat olmuş olacak. O yüzden fil H sekizde tabii ki filleri kesmek istemiyor. Ve D beş oynandıktan sonra da burada Recebov ilginç bir hamle olan C beşi oynadı. Ben burada kale C sekiz ve C altı devamında bu hattın açılmasını bekledim ama C beşten sonra da yine belki o hat açılabiliyor. Kale C sekiz ve devamında böyle e, C B dört, C B dört tehditleri olabilir. Carlsen burada bekliyor. H üç oynadı ve şimdi rakip Recebov C dört oynamayı tercih etti ve burası tamamen kilitlenmiş oldu ve Recebov'un düşüncelerinden bir tanesi de artık fili burada kullanamıyorum. Muhtemelen fili C sekize dönecek ve sonrasında da bir şekilde F beş sürmeye çalışacak ama bu F beşi hazırlamak dediğimiz gibi kolay olmuyor. Fil C iki döndü ve hala bu çaprazda etkin ve F beşe karşı koyabilecek durumda duruyor. At F sekize geldi. At F sekizden sonra vezir D iki, vezir D ikiden sonra fil C sekizde aslında o F beşin ilk hamlesi hazırlanmış oluyor. At H ikiye çekildi. Aslında F beşe karşılık belki bu sefer de F dörde hazırlayacak kale F bire gittikten sonra beyazlar. Fil G yedi çekildikten sonra da kale F bire, fil H altı, vezir H altı. Çünkü artık at burada olmadığı için at G beş tehditleri en azından şimdilik yok. Ve şah sekize gittikten sonra da burada vezir D ikiye dönmüş oldu. Çünkü vezir D ikiye dönmek durumunda zaten at G sekizden sonra tekrardan dönecekti ve tempo ile belki de F beş sürülmüş olacaktı ve burada at altı D yedi oynadı ve de, yani ben bu hamleyi aslında çok fazla hani e, anlamamıştım ilk etapta. Fakat sonrasında F dörde karşılık atı E beşe koymak adına güzel bir hamle olarak duruyor ki F dörtten sonra şimdi E F dörde, kale F dörde at artık E beşe konmuş oldu. At B üçe geldi. Genelde buradaki hamlelerde e, yani ben genelde böyle işte kaleyi çıktığım zaman ve arkasına atı koyduğum zaman böyle G beş gibi hamleye bu taşı kaybediyorum ki burada da aslında kalenin gidebileceği bir yer kalmıyor ama burada at E beş e, durumu var. Çünkü at E beşten sonra at F yedi şah vezir isteniyor. O yüzden bu alınmak zorunda ve kalede artık kaçabilir durumda kalıyor. O yüzden G beş yok. E, at F D yediye çekilmiş oldu. Yine burada aslında at E beşi de bir bakıma at E beşle karşılamak istiyor. Kale F bire çekildi ve at F üçten sonra şimdi kale F üçe at E beş gelinmiş oldu ve Carlsen de burada kale F altı oynadı. Şimdi kale F altıdan sonra aslında taşlar hiçbir şekilde siyahlarda hareket etmiyor ve Recebov'un bir şeyler denemesi lazım ve Recebov da burada fil F beşte aslında kaleyi düşürmeyi deniyor ki başarıyor da. Çünkü mecburen bu kale bağlantısını sağlamak için ya da kaleyi korumak için bu taşa vurmanız gerekiyor ve bu taşa E ile vuruyor. E çarpı F beş ve vezir çarpı F altıdan sonra şimdi F G altı. Evet.
Kaleye fil değişilmiş oldu ama karşılığında muazzam bir atak ortaya çıkmış oluyor ve şahı da koruyan çok fazla taş kalmadı dikkat ederseniz. Ki burada bir G yedi bir de vezir H altı tehditlerinden sonra bayağı sıkıntı çekilecek. Yani G yedi, vezir H altı ve vezir H yedinin mat istekleri olduğunu görüyoruz. O yüzden vezir H dört ile vezir H altıyı kesmiş oldu. Ama burada da at F beş gibi hamle var. Belki aklımız ilk G yediye gidiyor. Eğer alırsa tabii ki at F beş ile beraber şah vezir oynayabiliyoruz. Ama buradaki hamle tabii ki şah G sekiz ve at F beş artık o kadar da kuvvetli kalmıyor. O yüzden bu opsiyonu elinde bulundurmak isteyen beyazlar öncelikle at F beş oynuyorlar ve vezir H beşe gittikten sonra da şimdi G yedi oynandı. G yediden sonra şah G sekize gidiyor ve belki akla at H altı geliyor ama şah G yediden sonra çok da fazla e, bir durum yok belki de, çünkü at F yedi karesini tuttuğu için e, çok da bir sıkıntı olmuyor. Yani at H altıdan F yediye çok iyi bakamıyoruz. O yüzden at D altı oynandı ve at D altıdan sonra da artık D piyonunun da yavaş yavaş ilerleyebileceğini görüyoruz. Kaleye D sekize geldi ve şimdi at B beşten sonra burada F altı hamlesinin oynandığını görüyoruz ki buna da D altı oynandı. D altı tabii ki hem bu piyonun ilerlemesi anlamında güzel bir hamle hem de vezirin D beşten bu çapraza baktığını görebiliyoruz ki en basit istek mesela kale B sekize giderse vezir D beşten sonra eğer siz burada vezir F yedi koyarsanız at H altı gibi bir hamle olmuş oluyor. O yüzden burada kale A yedi oynandı ve vezir D beşe de şimdi burada kale F yedi oynanmış oluyor. At H altı şu anlık mümkün değil ama e, Carlsen burada fil D bir oynadı ve fil D birden sonra vezirin gidebilecek çok da fazla karesi kalmıyor. İsterseniz birazcık bakalım. Vezir G altıya giderse at E yediden burada e, gördüğünüz gibi şah vezire maruz kalmış oluyor. Vezir G beşten sonra da burada H dörtten sonra tekrardan vezirin bir yerlere gitmesi gerekiyor. Vezir H dört alamıyorsunuz çünkü at korumada. E, veziri belki C bire dönebilirsiniz ama vezir C birden sonra fil H beşe burada açmazı almış oluyor. Ve burada vezire de veda etmek zorundasınız belki de. Vezir C üç oynarsanız da yani en kötü ihtimalle bunu alırsınız ya da belki bilmiyorum at H altıdan sonra tekrardan bunu bedavadan alabiliyorsunuz. Ama bilgisayarın gösterdiği burada vezir E altı gibi bir hamleydi. Ama vezir E altıda he, yani hepsi hemen hemen zaten oyunu kazanıyor. O yüzden e, buradaki en basit hamleyi de ben pardon en basit hamleyi göstermiş olayım at H altı ile ve e, bu konumda aslında fil D bir konumunda çok da fazla devam ettirmek istemiyor Recebov ve terk ediyor. Terk ettikten sonra Carlsen günü üç bir kazandı ve finalde Wesley So'nun rakibi oldu. Yarın saat altıda Wesley So Carlsen'le bir kez daha yapacaklar. Ee, bir kez daha yapacak. Ve daha önceki karşılaşmalarında, daha önceki finalde karşılaşmalarında iki kez Wesley So kazanmıştı. Ee, iki kez karşılaşmışlar zaten. İkisini de Wesley So aldı. Bakalım yarın neler olacak. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.